Selam. Allah nasip ederse bu videoda anlatmaya niyet edilen konu insan. Bugün bir arkadaşla sohbetimiz oldu. Arkadaşa dedim ki böyle böyle bir konuyu anlatayım mı anlatmayayım mı karar veremedim dedim. Onunla bir sohbet ettik. Ondan sonra işte arkadaşla sohbetin devamında dedim ki anlattıkça çok iyi oluyor, rahatlıyorum. Çünkü bir şeyin çıkması gerekiyor. Ve öyle bir şey ki bir şey çıktıktan sonra onun arkasında daha gelmek bir konu daha var diyorum. Bunun bir çıkması lazım ki arkadaki konu gelip o kendi içimde bir açılım olsun. Onun da çıkması gerekiyor. Önce bu gitmesi gerekir ki arkasından diğeri olsun diye sohbet ettik. Ondan sonra işte videolardan filan vesaire konuştuk. Dedim ki ben o videoları unuttum onları dedim. Yani hatırlamıyorum. Çok ilginç bir şey. Yani şu anda şunu anlat desem herhalde anlatamam. Yani nasıl oldu ben de bilmiyorum diye sohbeti geçmişti. Bu videoyu çekmek üzere oturdum. Baktım anlatacak bir şey kalmamış. Çünkü ben onunla sohbet edince tamam o benden çıktı, içimde o yaşandı, sindirildi, oturdu. Anlatırken de zaten o kendi içinde bir devinimine devam ediyor. Anlatmamı gereken bu konuyu, anlatmaya niyet ettiğim konuyu anlatsam mı acaba diye sorduğum konuyu anlatmamı gerektiren bir durum kendi iç alemimde kalmamıştı. Ancak arkadan bir konu var ki ittiriyor. Kendi iç alemimde bir oluşum halinde. Onun anlatılması halinde bu videonun var olmuş olmasına ihtiyaç var. Yoksa o konunun anlaşılmasında sıkıntı olabilir. Olur da bu videoları izleyen birileri olursa onlara da faydası olması için de anlatım yapılıyor. Bu konuyu o yüzden anlatmak durumundayım. Benim için ikinci kez olmuş oluyor. Bunda da vardır bir hayır demek ki. Şimdi niyet ettiğim konu şu. İnsan burada bir beden olarak Fulya Can bulunuyor. Şimdi bu Fulya Can bu formunda, bu üç boyutlu alemdeki Fulya Can'ın daha önce neydi? Bebekti. Ondan önce annenin karnında cenindi. Ondan önce bir tek hücreydi. Anne ve babanın hücrelerinin birleşmesinden oluşan 46 kromozomlu tek bir hücreydi. Ondan önce neydi?
Babanın spermi gelmeden önce annemin karnında 46 kromozomlu görünen 23 kromozomlu yarı fulya olan bir hücreydi. Ve bu anne karnındaki yumurta hücreleri yaklaşık 400 bin civarı oluyorlarmış sanırım. Yani ben de internetten baktığım kadarıyla. Ve bunlar bu yumurta hücreleri, yani benim bu fulya insanın ilk nüvesi annemle babamın beni oluşturdukları o tek bir hücreydi. 46 kromozomlu mikrofulyaydı. Bu mikrofulya bir küçücük mikroskopik hücre içindeki 46 kromozomlu mikrofulya şu andaki fulyanın bütün özelliklerini, biyolojik özelliklerini parmak ucunun izine kadar orada kendinde barındırıyordu. Yani bu alemdeki fulya, şu andaki fulyanın bir evveliyatı mikrofulyaydı. Onun bir evveliyatı fulyanın yarısı olan 23 kromozom annenin karnındaki 400 bin yumurta hücresinden bir tanesiydi. O annenin karnındaki, benim annemin karnındaki yumurta hücreleri de onun annesinin karnında benim annem daha cenin iken onda oluşmuştu. Yani şimdi buraya gelelim, geçmişten buraya gelelim. Anneannem benim anneme hamile. Anneannemin karnındaki annem de cenin halindeyken bana ait, benim yarıma ait bütün bilgiler annemin karnındaki yumurta hücrelerinin o yumurta hücrelerinden bir tanesinin yüz binlerce yumurta hücrelerinden içinde bir tanesinde var. Sonra anneannemin karnından annem bebek olarak doğuyor, büyüyor, annemle evleniyor. Annemin karnındaki yumurta yüz binlerce yumurta hücresinden her ay atılan 3 ile 30 arasında yumurta hücresi atıldığı internette yazıyor. Bunun alimleri daha iyi bilir. O hücrelerden bir tanesi döllenmeye hazırlanıyor ve yani yüz binlerce hücre içinden, annemdeki yüz binlerceki yumurta hücresinin içinden bir tanesi, milyonlarca babamdan gelen spermden bir tanesi dölleniyor ve fulyacanı, mikro fulyacanı oluşturuyor. Tabii bunlar hiçbir tesadüf olamaz.
Tesadüf diyemeyeceğiz. Yüz binlercenin ve milyonlarcanın içinden demek ki bunun böyle olması gerekiyor. İki kardeşiz biz. Kardeşim başka, ben başkayım. Ve bütün herkes için öyle. İkizler bile farklı farklı. Milyonlarca ve yüz binlerce, yüz binlerce yumurta hücresinin içinden, milyonlarca spermin içinden seçilen Allah'ın takdiriyle onları seçmiş. Demek ki onların var olması, onların oluşması gerekiyormuş. Bir hikmeti var. O seçilmiş, o olmuş. Mikrofulya bir yumurta hücresi ve spermle birleşerek 46 kromozom olarak var olmuş. Ondan sonra o annenin rahminde, rahim alanında kendi gelişimini sürdürüyor, cenin halinde oluyor ve cenin hangi günlüktü? 40 gün civarı kalbi atıyor. Orada bir ruh üflemesi de denebilir. Ondan sonra cenin dünyaya geliyor, doğuyor. Bebek olarak doğdum. Mikro fulyadan geldik 3 boyutlu bu dünyada yaşayan fiziksel alemde bu şekilde var olan fulyaya. Şimdi dünya biz bana göre o mikrofulya. Fakat o mikrofulyadan buraya bakarsak eğer, o mikrofulyadan gidip de bu aleme bakarsak burası mikrofulya için makro alem. Şu anda benim bulunduğum alemden oraya baktığın zaman orası mikro. Buraya referans noktası aldığım için. Referans noktasını mikrofulya olarak alırsak, oradan bakarsak burası makro. Ve mikrofulya hiçbir zaman yani o kadar farklı ki 46 kromozomlu bütün özelliklerime sahip olan bir tek yumurta hücresi dünya aleminde böyle binalar, evler, bir yaşantı, böyle bir beden konuşacak, edecek. Onun için o kadar farklı bir alem ki farklı boyut. Mikrofulyadan geldik bu boyuta, bizim bulunduğumuz, referans aldığımız normal boyuta. Şimdi bir de bunun sonrası var. Bunun sonrası bizim için gayb alemi, batın, bilinmeyen manevi alem var ama ne diye bilmediğimiz alem. Bu anda, şu anda biz bu alemde yaşarken diğer alem, gönül alemimizde, gönül alemi diyoruz. Çünkü bilmiyoruz öteki alemi. Mikrofulya bu alemi bilebilir miydi? Bilemezdi. Biz de bu alemdeyken diğer alemi, diğer boyutu bilemediğimiz için ona gayb diyoruz, batın diyoruz, manevi alem diyoruz. Ama o kendi alemi içinde orası bir gerçeklik. Bize göre bu alem gerçeklik. Ama o kendi alemi içinde, o diğer boyut kendi alemi içinde gerçeklik ve şu anda o da var.
Şu anda biz her bir insan olarak mikro insandan geldik buraya, mikro candan geldik buraya. Bu alemde makromuzu oluşturuyoruz. Buradaki gönül halimizde, çünkü biz burada bir varlık alanı oluşturuyoruz. Bu varlık alanı ilk önce önceki videolarda bahsi geçmişti. İşte sanal, zihinsel alan, sanal benlikler, zanlar, vehimler, bu nefs alanı, bunlardan çıkılması, onlardan çıkmayı tercih edilirse güzelleşmeye ve gönül alanını güzelleştirmeye, Allah'ın isimlerinin, güzelliklerin üzerimizde giydirilmesine, o yönde kendimizi geliştirirsek, gönül alemimizi o yönde geliştirirsek ve bu ne yönde geliştireceğimizin tercihi de Allah insana vermiş. Burası çok hassas bir nokta. O yüzden çok da özel bir durum. Allah gönül aleminizi istediğiniz gibi siz yaratın diyor. İsterseniz diyor benim isimlerimle güzelleşin, güzel ahlaklı olun, nur elbiseleri giyinin diyor. İsterseniz kininizle, nefretinizle, korkularınızla, hevalarınızla, heveslerinizle, düşmanlıklarınızla, yanlışlarınızla, günahlarınızla kendilerinize katrandan elbise giydirin diyor. İster bir başka açıklama, ister negatif enerjiyle toplanın diyor, ister pozitif enerji, ister güzel ahlaklı olun, ister kötü ahlaklı, ister güzel düşünün, ister kötü düşünün, ister güzel davranın, ister kötü davranın. Bunun tercihini size veriyorum diyor. Her bir güzel düşünceniz, her bir güzel davranışınız, her bir güzel halinizle kendinize güzel bir gönül alemi oluşturuyorsunuz diyor. Aksinde de aksi durumu oluşturuyorsunuz diyor. Bunun tercihini size veriyorum diyor. Muameleleri ben yapıyorum. Bu muamele karşısında, hayat olayları karşısındaki tavırlarınızla, yaptıklarınız, yapmadıklarınızla, düşündükleriniz, düşünmedikleriniz, söyledikleriniz, söylemediklerinizle kendi gönül aleminizi oluşturuyorsunuz. Ve ahirete, dünyadan sonraki ahir hayata, dünyadan sonrasına, ahirde, gelecekte, sonraki hayata, diğer boyuta burada oluşturduğunuz, gönül aleminde oluşturduğunuz varlıkla gidiyorsunuz. Cennet, cehennem diye ifade edilenler. Burada başlıyor aslında cennet, cehennem. Dünyada bu içsel tekamülün belli bir aşamasından sonra cenneti ve cehennemi dünyada yaşamaya insanlar başlıyor. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Cennetimizi, cehennemimizi belli bir içsel tekamül aşamadan sonra, tabii içsel tekamül aşaması olursa olmazsa cehennemi yaşıyor, olursa cennetini yaşıyor. Bu dünyada yaşıyor. Ancak bu son nefese kadar Dikkatli olunması gereken bir durum. Mesela annenin karnında cenin, eğer annenin karnında iyi beslenirse, düzgün işte gıda olarak güzel beslenirse, alması gerekenleri düzgün alırsa, ona göre besleniyor ve doğduğu zaman da nur topu gibi bir çocuk olmuş oluyor. Ama iyi beslenemezse doğduğu zaman da hastalıklı, pek çok hastalıklarla uğraşan bir bebek olmuş oluyor. Biz de burada manevi alemimizde güzelliklerle manevi alemimizi beslersek, oraya gittiğimiz zaman da orada nurdan elbiseler diye ifade edilen o aleme, o güzelliğe uygun o boyuttaki o alemde yaşanmış oluyor. Yok biz kendimizi olumsuzluklarla, günahlarla, yanlışlarla, yapma denen şeyleri yaparaktan, dedikodu, gıybetti, her çeşit yanlışlık, haset, kindi, korku, endişe, bunlar da negatif enerji. Bunlarla kendi gönül alemimizi oluşturursak o zaman burada bize tanınan gönül alemini diğer boyuta gidecek olan varlığı oluşturduğumuz şekilde oraya gidilmiş oluyor. Ve diğer alemin varlığı burada oluşuyor. Nasıl mikro alemdeki insanın varlığı tek hücreden, ana karnındaki rahimden dünyaya doğduysa, şu anda her bir insanda diğer boyuta doğacak olan kendi varlığını oluşturuyor. Ve biz bunu istesek de istemesek de, farkında olsak da olmasak da bunu her an yapmaktayız. Her an kendimize bir varlık alanı oluşturuyoruz. O yüzden ne düşündüğümüze, ne söylediğimize, ne yaptığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kendi varlık alanımızı oluşturma yetkisini Allah bize verdiği için biz onu oluşturuyoruz ve o varlık alanı, o varlık diğer boyuta geçecek olan, o cennet ve cehennem diye ifade edilen diğer boyutun varlık alanları, diğer boyutun alanları. Biz bilmiyoruz diğer boyutun nasıl olduğunu. Allah nasip eder de gidilirse görülür hayırlısıyla. O varlık alanının, o boyutu bilmediğimiz için bir şekilde bir kelimelerle ifade edilmesi gerekiyor. Dünya algısının kelimeleriyle ifade edilmesi gerekiyor. Durum bu ve ondan sonra da bir de şunu sanırım söylenebilir. Şimdi bizim bu dünyada, bu kainatta, yani gezegenler, yıldızlar, çiçekler, böcekler, hayvanlar, bu beden Allah'ın belli sayıdaki isimlerinden Hepsi onlardan tecelli edip oluşuyor. Diğer boyuttaki isimler, diğer boyuttaki tecelliler, onları bilmiyoruz. Orada nasıl bir şey var bilmiyoruz. Bu boyuttan oraya geçildiğini din kitapları bunu boyut kelimesiyle kullanmıyor. Fakat bu dünya aleminden başka bir aleme geçildiğini, bu dünya aleminde ne yaptıysan orada ona göre bir hayatın olduğunu din kitapları, kadim bilgiler ifade ediyorlar. Günümüzün kelimeleriyle ifade edersek, dünya hayatında oluşturduğumuz varlık alanımız diğer boyuttaki bizim kendi bedenimiz oluyor. Bu şekilde ifade edilebilir. Kendimizi oluşturma hakkını, diğer boyuttaki varlığımızı oluşturma hakkını, o gönül alemini oluşturma hakkını, oraya gidecek olan varlığın nasıl olacağını oluşturma hakkını Allah bize vermiş. Bu hakkı bize verdiği için biz bunu yapabiliyoruz. İşte özgürlük, muhteşem bir özgürlük. Allah'ın verdiği bir özgürlük, tercih etme özgürlüğü. Muhteşem, hiç kimsenin engel olamayacağı bir özgürlük alanı. Gönül alemini istediğin gibi oluştur. Bu tercihi sana bırakıyorum diyor. Muameleyi ben yapıyorum. An ve an yaptığım muamele karşısında ne düşünüyorsun? Ne söylüyorsun? Nasıl davranıyorsun? Hepsi senin gönül alemini oluşturuyor. İlahi sistemde gram gram hangi oranda içinde ne yaşıyorsa, birisi bize bir söz mü söyledi? O söz karşısında ne düşündük? Güzel mi düşündük? Kötü mü düşündük? Güzel mi davrandık? Kötü mü davrandık? Nasıl davrandıysak o muamele oranında, verdiğimiz tepki oranında, içimizdeki devinim oranında, olayın şiddeti oranında, ilahi sistem oranında kendi içimizdeki gönül alemimizi kat kat, milim milim, üstüne üstüne böyle oluşturuyoruz. Allah'ın verdiği yetkiyle oluşturuyoruz. Ve ondan sonra mikro alemden geldik bu aleme, ondan sonra geçtik diğer boyuta, makro aleme. Buraya göre makro olduğu için makro. Oraya gidildiğinde burası mikro. Orası kendi gerçekliğinde olmuş oluyor, burası mikro olmuş oluyor. Mikronun da mikrosu bizim tek hücreli halimiz. Biz mikro alemi içindeki mikronun da mikrosu, onun da mikrosu bilmiyoruz ki, ulaşamadık ki. Mikro alem diye bir alem olduğunu biliyoruz. Milyonlarca canlıların olduğu bir mikro alem hayatı var.
Onun da derininde ne kadar mikro var onu da bilmiyoruz. Ve mikro alem diye bir hayat var. Orada canlılar var. Onlar bir hayat yaşıyorlar. Bizim burada dünyada yaşadığımız hayat gibi her biri bir canlı, her birinin varlık alanı var. İşte günümüzde yaşıyoruz. Bir tane virüs, bir varlık alanı var ve Allah'ın ona verdiği güçle bütün dünyayı etkileyebiliyor. Bir mikro bütün dünyayı etkileyebiliyor, mikro canlı. O yüzden mikro alemde hayat var, canlılık var. Onun da altında daha nice mikro alemler var. Onu bilmiyoruz. Bilim ona ulaştığı takdirde o bilgilere de Allah'ın izniyle ulaşılabilir. Bundan sonra diğer boyuta geçtiğimizdeki makro alemde bize göre makro olan ama oradaki gerçekliğe göre gerçeklik olan, ondan sonra tekrardan daha bir başka makro ve böyle makroların ne kadar devam ettiğini de bilmiyoruz. Böyle muhteşem bir sistem. Şimdi dünyaya insanoğlu doğdu. Şu konuyu da değinmek, not aldım, değinmek istiyorum Allah nasip ederse. İnsan ceninken dünyaya doğdu. Dünyada yaşayan insanın da ikinci doğumu, yeniden doğumu, ölmeden önce ölmek şeklinde ifade edilen durum var. Bu dünyada yaşanıyor. Yüce Rabbim bunu insana yaşatıyor. Ve bu yaşandığı zaman zaten bu o kadar net yaşanıyor ki öyle miydi, böyle miydi diye şüphe edilecek bir durum olmuyor. Mutlak Yaradan var. Bundan hiçbir şüphe kalmıyor ve bizim mana alemi, gayb alemi, batın alem diye isimlendirdiğimiz ama bilmediğimiz, şu anda dahi orada var olduğumuz, iç içe geçmiş bir alemler sistemi var. Allah bilgisini ne kadar verirse o kadar bilgi olmuş oluyor bizde. Ve bir de şunu ifade etmekte fayda olabilir. Günümüzde çok fazla ifade edildiğinden Allah kavramı, din, Allah bir zandır. Allah kavramının, yaradan kavramının bunun bir zan olduğu ifade ediliyor. Evet, belli bir seviyede doğru. Bu kişinin kendi içsel tekamülüne de zaten kendi içsel tekamülünde kademe kademe olan bu tekamülde kişi belli bir yere geliyor ki evet diyor, ben bir zannı kendime yaradan edinmişim. Bir zannı Allah edinmişim ve ben o zanna inanıyorum, ibadet ediyorum. Bu bir aşama. Bu aşama Geçiliyor. İçsel tekamülde bu aşama geçiliyor. Dolayısıyla Tanrı bir zandır, Allah yaradan bir zandır ifadesi o aşamaya kadarki durum için geçerli ama ondan sonraki içsel tekamül aşaması için o geçerli değil. Çünkü ondan sonra artık farklı bir mana alemine, farklı bir aleme geçilmiş oluyor. Bu tasarruf sisteminde belki şu şekilde ifade edilebilir Fulya Can'ın ifadesiyle mutmain aşaması, mümin olma aşaması ve bunu Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yanlış hatırlamıyorsam bir grup geliyor, Müslüman oluyor ve onlar diyorlar ki mümin olduk diyorlar ve o sırada ayet geliyor. Mümin olduk demeyin. Şu anda İslam'a girdiniz, mümin olmadınız. İman nuru henüz kalbinize inmedi. İman nurunun kalbe inmesi, mutmain aşamasından sonra Allah zannı, Tanrı zannı, Yaradan zannı aşaması geçiliyor. O bir zan, zanlar aleminden, bütün zanlardan geçilmesi gibi o zandan da geçilmesi gerekiyor. Çok farklı bir aşamaya geçilmiş oluyor. Bu yeniden doğum aşamasına gelince tasavvuf sistemi üzerinden ifade edersek eğer rıza makamlarını geçtikten, Allah'tan razı olduktan, Allah'ın yaptıklarından, Allah'tan razı olduktan sonra insan, Allah zaten insandan razı ki yarattı zaten, severek yarattı. Allah'tan razı olunduktan ve Allah'a teslim olunduktan sonra Allah'ın tecellisi oluyor. Bu hiçbir şek, hiçbir şüphe bırakmayacak derecede kendini çok etkili bir şekilde gösteren mutlak yaratıcı var ve bir gayb alemi var. Bundan hiçbir şüphe kalmıyor. Bu şekilde makro alemde mikrodan geldik, dünya alemine doğduk. Dünya aleminden de makro aleme doğmak, makro aleme fiziki bedenin ölümünden sonra geçişi diye bir durum var. Oraya, diğer boyuta hangi halde geçileceğini de bu dünyada biz kendimiz Allah'ın bize verdiği izin ve yetkiyle kendimiz belirliyoruz.
Bu, evet, sanırım anlatmaya niyet ettiğim arkadaşla da sohbet ile konuştuğumuz konu buydu. Bunun bir anlatılması gerekiyordu ki çünkü bundan sonra içimde kullandığımız ölçülerde ölçülerle ilgili çünkü Allah'ın ölçüleri var. Bir de İnsan olarak kendimizin ortaya koyduğu ölçüler var. Burada bir ölçü karmaşası var gibi geliyor. Nasıl içimde açılım olur, nasıl olur, ne zaman olur bilmiyorum. Onu ifade edebilmek için bunun bir önceden bir anlatılması gerekiyordu. Kendi iç dünyamda bu yerine oturmuş oldu. Bir şey bildiğimi iddia etmiyorum. En iyisini Allah bilir. Sevgiler.